Merhaba sevgili yarışseverler. Mehmet Marangoz ile Jokey Gözünden adlı programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta üç jokeyimizle röportajlar gerçekleştirdik. Veli Efendi koşusunu Kahramanoğlu'yla kazanan Ahmet Çelik, Özmen Bey'le süper performans gösteren Selim Kaya ve geçtiğimiz haftayı on koşu kazanarak ve ayrıca tabii ki de bunların içerisinde Cahide koşusunu kazanan sevgili aprantimiz Salih Çelik'le röportajlar yaptık. İlk olarak mikrofonu Ahmet Çelik'e uzatacağız. Ahmet Çelik hem Kahramanoğlu'yla alakalı çok güzel detaylar verdi, hem yarışla alakalı çok önemli yerlere parmak bastı. Kapris konusuna da değindik, diğer yarışlara da değindik. Ahmet Çelik sadece koşuyu, atı değil, genel anlamıyla performansını ve de atları değerlendirdi. Sözü Ahmet Çelik'e bırakalım.
Pitfall'la yanlış olmasam üçüncü veya dördüncü binişim. Ben bu atı her bindiğimde uzun mesafe istiyordum. Yani uzunda binmek istiyorum. En sonki yarışında bir daha dördüncü olduğunda bir daha indim. Bu ata ben uzunda binmek istiyorum. Benden sonra uzun koştu ama yani çok başarılı olmadı ama kendim görmek istedim. Zaten yarışı da analiz ettiğimde çok böyle ayağına çabuk bir at da yok. Pitfall biraz tempoyu aslında seven bir at. Çok süratli gittiği zaman bekleyebilen ama yavaş gittiğinde de onun tempoya girmesi lazım. Çünkü düzlükte onu kaldırmak zor. E, tempoyu kurduk. Sonunu da getirdi. Güzel koştu, kazandı. Bir tane de kamçı fazla vurmuşuz. Kamçı cezasına da giriyoruz. <laughs> Sayamadık altı. Biraz daha fazla hırslanmışız galiba. <laughs> Biraz bu ara işler ters gidince. Bazen öyle bir şey oluyor ki her şey yolunda gittiğinde hangi ata binersen bin altında zımba gibi. Bazen de her insanın işi, yani bazı insanlar var iş konusunda işte şey ters gittiğinde de ya hangi ata bu ara binsem ya aksiyonlarda problem var ya start çıkışında, düzlükte akmıyorlar. Sebebini bilmiyorum ama kısmet demek yani. Nasıl bazen günde bazen dört beş kazanıyorsak bazen de ayda jokeyle dört beş kazanamıyor. Ee, oluyor, ben kısmete inanan bir adamım. Kapris sorunlu bir at. Ama Türkiye'de öyle bir şey olmuş ki zaten. Atta iniyorsun, at toparlanıyor. Diyorsun ki bu at bir daha koşmaz. Bir hafta on gün sonra koşuyorlar. Bir şekilde ağrısını alıyorlar veya bir şey oluyor. At koşup kazanıyor. Biz çok böyle at bilmiyoruz. Bu at gelmez diye zaten sıkıntılı bir at. Televizyonun başında izleyince şaşırıyoruz. Kapris o gün başladım. Ee, Aksiyonlarını hiç beğenmedim. Düzlükte hani düzlüğe kadar belki düzeltir diye. Düzlükten sonra sekmeye başladı. Onu çok böyle zaten izleyen, e, yarış gözü olan adam onu anlar. Üzerinde onu hissettim. Ata da bana da zarar gelmemesi için zaten artık tuttum. İndikten sonra üç dört aksiyon toparladı. Da indim ben. İnerek getirdim. Sonra şey geldiği zaman normal de yürüdü ama zaten herkesin bildiği gibi Capri sorunlu bir attır. Çalışmayan veya çalışıyor mu bilmem. O konuya da çok girmek istemiyorum. Şimdi bazen bazen e, atların hakkında böyle konuşuyoruz ama at sahibi diyor ki benim atımda böyle bir şey yok. Bir şey diyemezsin. E, tabii ki aksiyonu zaten normal izleyen de e, görüyor orada. Bir de zaten problemli bir at. Ama dediğim gibi Türkiye'nin şu anda yüzde atları şöyle diyeyim yüzde altmış yetmiş hepsi problemli. Onun için günübirlik sıkıntılar bazen oluyor. Kahramanoğlu zaten orijin itibariyle de potansiyel olarak da iyi bir at. Ee, ama işte bazı atlar yaşı, yaşını beklemek zorunda. Dörtlüye döndüğünde emindik ee, iyi bir at olacağını. Ondan sonra bir yerden sonra artık baktık yarış içerisinde jokeye zorluk çıkartıyor. Ben e, aradım, işte ilgililerini konuştuk. Zaten e, Deniz Efe'den dolayı da birbirimize ulaşmamız daha şey oluyor. Aradım, dedim ki gözlük takalım bu yarış. E, gözlükle işte devam ettik. Dörtte dört yaptı. Şu anda her şey yolunda. Hatta dediğim gibi tam tipik Urfa atı. Urfalı attı yani bizim. E, çünkü şöyle, niye Urfalıların atı? Urfa, bizim Urfalılar çimci, kumcu, uzuncu, kısacı. Tam bizim <laughs> Urfalılara layık bir at yani.
Hemşerim.
<laughs> Evet. E, şimdi bir atın aslında hem çim hem kum hem uzun hem kısa yapması benim gözümde iyi değil. Diyeceksin ki niye iyi değil? Çünkü o atın ömrü kısa oluyor. Bir at bir pisti yaptığı zaman, bir mesafe yaptığı zaman daha uzun ömürlü koşuyor. Çünkü her yarışa koşamıyorlar. Ama şu anda Kahramanoğlu yaptığı bizim için iyi ama at için bence eksi. Ya ile etkileniyor tabii.
Gerçi sen çok zorlamıyorsun da.
Yani ne kadar zorlanmasan da şimdi geçen bin beş yüz kum koşuyor, bugün iki bin sekiz yüz. Belki önümüzdeki yarış, yani şey diyor, örnek veriyorum tabii ki de.
Cumhuriyet diyelim ki. <laughs> bin altı yüz çim.
Yani her şey ola onun için her pisti yaptığı için çok başarılı ama ekibimiz de çok iyi. Yani bu bir tesadüf olamaz. Deniz Efe'yi bunca yıldır ayakta tutup şimdi de Kahramanoğlu'yla böyle devam etmesi. Daha önce işte Özgün Anlar'ı koşmuşlar, Gözyaşı Gecesi, bir sürü aklıma gelmeyen Necdet Turan ilgilisi. Gerçekten atlarla çok iyi ilgilenen ekip. Çok, bu işte ekip çok önemli.
Seyisi, işte antrenörü, çalışanı. Ekip zaten iyi olduğu zaman e, koşmayacak at yoktur diye düşünüyorum.
Jokey de iyi olunca.
Jokey'i bilmiyorum. <laughs> Ya zaten Kahramanoğlu şöyle bir at. Ee, eskiden ne kadar yavaş hızlanıyorsa şu anda formda olduğu için çok iyi hızlanıyor. Ben hadi dediğimde öndeki atlar çünkü karizmatik bir gözle baktığımda bir virajı daha rahat döndü. Baktım önüme bir göz kararıyla baktım. Baktım çok rahat. O riski alamadım. Onun için bir tık erken yürüdüm. Yürüdüğüm yerde karizmatik dama dedi. Bir anda kendimi önde buldum. Hmm. Aslında bir tık daha beklemek istedim. Çünkü Kahramanoğlu e, şey bir tık atlara göre giden bir at. Zaten gittiğimde de o at gelse de cevap vereceğini biliyordum. E, karşılığını verdi. Yani şeye rahattım. O mücadele girdiği yerde de rahattım. Kaybetmeyeceğimi biliyordum. Hayır, tam aksine kumda daha iyi hızlanıyordu. E, ben çok iyi bir start aldım. Özcan'ın Özgür Ruh'un arkasına gittim. O at da biraz daha seri. Normalde tahmini dedim o üç gider, ben de dört giderim. Özcan'ın atı çok fazla sertlik yapınca Özcan gelene gidene yerini vermek zorunda kaldı. Çünkü o yerini korumak için atı salması lazım. Ee, saldığı zaman da çok sertlik yapan at da gidip öndeki ata bastırır diye o bir seviyede tutmak, tutup salamıyor. Ele tabi değil kısacası. Öyle olunca Özcan'ın atından dolayı en güzel yerdeyken en kötü yere kaldım. Hayatında da ilk defa kuma çıktığı için kum yüzüne geldiğinde ben de ondan istemiyordum. Çünkü daha düzlükte e, çok mesafe vardı. Sadece gıdıklıyordum ki düzlükten isteyeyim. sekiz yüzden çünkü istersen bir anda hızlanır. Hızlanırsa da atın gücünü hissediyorum. Duran atların üzerine çıkar ve atı bozarım diye. Yani tam aksine kumda daha çok iyi hızlandı. Çime nazaran.
Evet, sevgili Ahmet'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, çok özel ve önemli detaylar verdi. Şimdi de e, mikrofonlarımızı, kameralarımızı e, Selim Kaya'ya uzatacağız. Selim Kaya bildiğiniz gibi çok e, keyifli röportajlarıyla, e, yarışsevere dokunan e, kelimeleriyle, cümleleriyle hepimizi e, kendisine hayran bırakıyor. Severek takip ediyoruz. E, ben de her röportaj yaptığımda çok büyük mutluluk duyuyorum. E, keyif alıyorum. E, Selim Kaya da çok önemli e, bilgiler verdi. Hem yarışa dair e, Halis Karataş'tan bahsettik. Kaybettiği e, Tunç Süperi yarışından e, Tunç Süperi'nin performansını, Kahramanoğlu e, performansını da değerlendirdi. E, sözü daha fazla ben uzatmayayım. Selim Kaya uzatsın. Bakalım ne demiş.
Evet, Özmen Bey zaten kalitesi, kanı, pedigrisi ortadadır yani. Çok e, güçlü bir kan hattı var. Kendisi de o kan hattına uygun bir at olduğunu görüyoruz. Hem fiziksel olarak hem e, kalite olarak gerçekten onu ortaya koydu yani. İlk yarıştan başlayarak bunları ortaya koydu.
Ve hep üstüne koyarak geldi. E, son yarışta, o grup iki koştuğumuz yarışta da grup bir atı geçti. Tabii bir önceki yarışta da gene o atı geçti. Mehmet'in atıydı. Bu sefer en ciddi rakibi oydu aslında. Ve e, ilk defa e, sentetiğe çıktı. E tabii bir de bu e, mevsim aralarında, mevsim değişikliklerinde atlarda bu üst solunum yollarında balgam gibi şeyler falan da olabiliyor. Çünkü bir de şehir değiştiriyorsun. Mesela Ankara çok soğuk. İstanbul'a geliyorsun biraz daha ılık bir hava. Yol gidiyorsun, yolda terliyor, yarışta terliyor. Mesela aynı sporcu insan gibi yani. Dolayısıyla e, ilk defa da sentetiğe de çıktı ve start çıkışında da iyi start alamadık aslında. Yarışı istediğimiz yerde gidemedik başta. Daha sonra bir iki yüz üç yüz metre sonra tabii aynı yere geldik ama bu ara oraya gelmemiz için bir efor kaybettik haliyle. Yani tam yarışını beğenmemekle birlikte kalitesini yarışı kurtardı. Kazandı. E zaten kaliteli bir at olduğunu biz biliyoruz hepimiz. Ee, İnşallah bundan sonra çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Zaten önümde, önümüzde güzel yarışlar var. Bir kaçta bir iki üç yarışı var. Bakalım hangi tarafa koşacağız. İnşallah o güne kadar çok daha iyi olur. Bir dahaki yarışı herhalde bana, ben öyle düşünüyorum. Daha farklı bir Özmen Bey e, izleyeceğiz. Yani tabii çok önemli bir şey. Bir de ekstra bir efor kaybediyorsun orada aslında. Ben kendi şahsıma, e, e, şahsım adına konuşayım. Yani e, daha önce e, Yavuzca Tamer'in oğlunun yarışı da mesela iki bin iki yılında e, Cumhuriyet koşusunda e, ben e, Mehmet'i önde gördüğümde ekstra bir efor kaybederek ve hayatımda o heyecanı unutamam. Yani o heyecan, korku, endişe, kaybetme endişesi, kazanmama endişesi, yakalamama endişesi. Çünkü Mehmet bayağı öndeydi. Ee, büyük bir yarışın olması vesaire, yarış severin tepkisi falan düşün yani hepsi bir arada, o arada hepsi aklına geçiyor yani. Bu arada da bunlar aklına geçirirken nasıl yarışı kazanırım diye bir efor, ekstra bir efor harcıyorsun. E, tabii biz şimdi Mehmet'in atı olunca çok daha farklı oluyor. Neden diyecek olursun, hem kendisi yetiştirmiş, hem kendi yetiştirmesidir. Hem e, oğlunun adına koşuyor, kendisi büyütmüş, çiftleşmesini yapmış vesaire. Ve geliyor böyle bir yarışta e, koşuyorsun ve biz de bindiğimiz at tabii o da arkadaşımız, fark etmiyor. O da Ümit abi de bizim arkadaşımız, dostumuz, aile dostumuz zaten. Hem de çocukluk arkadaşım. Yani Ümit abi bir, iki, üç, dört, beş sene belki benden büyüktür. O bizim abimizdi daha. Ramazan abimle yaşıttır Ümit abi. Aslında o aile de biz bir aile dostuyuz yani, böyle babamız, dedelerimiz dosttur aslında. Ama tabii bizim atımız olduğu zaman hadi onlar tabii öyle bir şey düşünmez. Lakin yarış sever, e, bizi tanıyan, hani bizi bilen bilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bizi bilen bilir, bilmeyen de kendisi gibi bilir e, diye bir e, cümlesi var. Çok da hoşuma gider. E, ama tabii ailemizin atı olması ve bizim gelip onu geçmemiz e, yarış e, yarışçılık adına çok güzel bir şeydir. Çok önemli. Yani burada hani şaibe diyorlar, işte şike derler, şöyle derler, böyle derler, böyle bir şeyin olmadığını.
Bu tür büyük yarışlarda aslında belli de oluyor, görülüyor. Şimdi mesela jokey arkadaş, kardeşler var mesela, Ahmetler falan var biliyorsun. Evet. Onlar için de yok o onu geçti, yok bunu geçti, şunu yani bunlar hoş şeyler <laughs> değil yani. Bırakın biz de işimizi yapalım, güzel şey. Yani çünkü bunlar bizi geri götürür, ileri getirmez. Bizim için de yıllarca böyle söylediler. Ben ne zaman ki işte Cumhuriyet koşusunda Tamer'in oğlu ile Yavuzca geçtikten sonra bu algı komple değişti.
Evet.
Tam değişti.
Spora bakış da değişti dışarıdan.
Tabii açılık, sporun dışında açılığa bakış açısı değişti. Çünkü açılığa hakikaten o güne kadar çok anormal bir bakış açısıyla bakılıyordu. At yarışı dediğinde, jokey dediğinde ilk önce şike akla gelirdi.
Ön yargı var.
Maalesef ki, maalesef ki yıllar önce bizim büyüklerimizin yaptığı hatalardan dolayı bunlar olmuştur. Ama böyle bir şey şu an söz konusu değildir, olmamıştır ve ondan sonraki zaten yarış sevenle benim olan bağım da çok farklılaştı.
Evet.
İnsanlar, e, tabii bunu yapan yaptıran Allah'tır. Biz bunu istesek de yapamayız yani. Yıllardır kimse böyle bir şey yapar, yani yapamazsın böyle bir şey yani. E, niyetin neyse geleceğin de odur diyoruz ya. Ne bir santim fazla ne bir santim eksik. E, tabi bu anlamda da çok güzel oldu. Tabii şık oldu yani, böyle diyeyim. Yani Mehmet e, kardeşim şimdiden e, geçen röportajımda da onu söyledim. Yarıştan hemen sonra söyledim. Ben atın üstünde bindiğimde inancın olsun ki heyecanlandım. İnancın olsun ki heyecanlandım. Yani son zamanlarda böyle güzel bir ata binmedim. Çok güzel. Tam bir yarış atı. Tam bir maraton. Tam bir maratoncu yani tam uzuncu. Tam yarış atı. Tam böyle kalite yani atın her tarafında kalite kokuyor. Ee, nitekim yarışta da yani aynen tabii ikinci olan at da çok iyi bir at. Halis abi biniyor ve o da yarışın içinde öyle bir e, taktik yaptı ki yani adım adım e, na, nakış nakış işledi yani <laughs> diyeyim ki hep nefesini hissettim yani omuzumda hissettim yani hep baktım yani görmesem bile onu hissediyorum, atın nefesini hissediyorum. O da çok ya, kaliteli bir at tabii, daha önce grup bir de kazanmış. Düzlükte de buluştuk yani. Hatta bir ara yani hakim olur gibi oldu bana. Benim atım e, aynı tempoda devam ettik, ettiği için o biraz küstü. E, podaya yakın küstü artık yani çünkü bizim at direndikçe, direndiği için o küstü. Yoksa aslında bana hakim olur gibi oldu yani orada. E, ikisi de çok kaliteli bir at ama bizim benim bildiğim e, at yani gerçekten e, özel bir at. Gerçekten iyi bir at. E, yani inanıyorum bundan sonraki bu Adana'da bir yarış var. O işte Süper Bella ile bir yarış koşuldu. O yarışta bayağı bir yıprandı zaten. E, Süper Bella da çok yıprandı. O da yıprandı. Çok da iyi atlar. Onlar kaliteli atlar. Ama Süper Bella kısacı bir at. Mesela bin altı yüz, bin beş yüz, bin dört yüz metre gerçek bir e, şampiyon. Podrin Motion ise maratoncu. Yani mesafe atı.
Yani inanılmaz güzel, keyif veren bir at. Çok özel bir at. Ben ata bindim, seyisler de biliyordur. Kulağının açılması belki izliyorlardır. Piste çıkana kadar belki on beş defa, yirmi defa maşallah dedim o atı yani. Severek yani. Öyle heyecanlandım. Çok özel bir at. Gerçekten bu atı yetiştiricisi, alıcısı, antrenörü, seyisi, çalıştıranı, kimin emeği geçmişse, çiftleşmesini yapan bile hepsine sonsuz teşekkür ederim. Çünkü bu atlar özel atlar, değerli atlardır. Umarım tabii atçılık adına, bizim at, Türk atçılığı adına çok daha güzel başarılara imza atar ve hep birlikte beraber izleriz. Seyir zevki veriyor insana, evet. Heyecanlandırıyor, yarış severi şahlandırıyor. Ya biz e, şu şöyle deyince aklıma şu geldi. Bu Ağa Karaca, e, Tamer'in oğlu yarışları geldi aklıma. İzmir'de koşuyorlardı bunlar. Ya Ağa Karaca hep Halis abi biniyordu. Değiş, ben de bindim Ağa Karaca. Akın abi bindi, Halis abi bindi, Süleyman abi bindi, ben de bindim. Birçok kişi o can, şeye bindi Ağa Karaca'ya. Tamer'in oğluna da öyle Fuat falan bindi, çok kişi bindi. Süleyman abi de bindi hatta. Halis abi de bindi, ben de bindim. Şimdi bir ara bu bunlar daha dörtlüydü o zamanlar. Yani daha genç yaşlardaydı. İzmir'de koştukları zaman ben Tamer'in oğluna biniyordum. Halis abi de şeye biniyordu bu. E, Ağa Karaca'ya biniyordu. Galatasaray, Fenerbahçe neyse öyleydi. Öyle siz belki o zaman görmediniz herhalde muhtemelen. Yani sorabilirsin bu eski antrenörler falan. İnanılmaz bir taraftar, inanılmaz. Yani o gün İzmir yıkılıyordu yani falan. Ee, e, tabii bunlar işi güzelleştiren taraftardır yani. Şimdi mesela genç kardeşlerimiz de var maşallah, Allah hepsinin e, yolu açık etsin. İnşallah çok daha da başarılı olurlar. E, onlar da zamanca bizim gibi olacaklar yani böyle bir şekilde. Bu rekabet de, tadı rekabet de güzeldir çünkü bu ama fair play içerisinde olması gerekiyor. Yani bu centilmence ve fair play, yani Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk dediği gibi ben sporcunun ahlaklısı, centilmenli ve fair play olanı severim. Çalışkanı olanı severim. Biz de istiyoruz böyle olsun. Yani biz de is camiye örnek olmamız gerekiyor. Zamanında biz de birbirimize işte şekil yaptık, şöyle oldu, hatalar yaptık, gençlik, cahildik vesaire ama şimdi artık bize ne gerekiyor? Biz örnek olmamız gerekiyor. Öyle de sanat işlememiz lazım, sanat işlememiz lazım. Sanat yapmamız lazım ki genç kardeşler de bizde örnek alsın. Bu anlamda da çok güzeldi yani keyif aldık evet. Yani şimdi Kahramanoğlu'nun yarışı e, biz aslında onunla, onunla mücadele tam giremedik. Evet, yarışın içinde ben e, yani rakibimiz tabii belli zaten Kahramanoğlu favori bir at ve çok başarılı bir at son dönemde hep kazanmış, kazanarak son dört yarışı kazanarak, üç yarışı kazanarak gelmişti. Dünkü yarış hariç. Dünkü yarışta da aynı şekilde yaptı. Ben e, sekiz yüzlerde falan herhalde vuracağım diye düşündüm yani. E, Tunç Süper'in çok iyi koşacağını biliyordum. E, bir hafta önce Tunç Süper'i İzmir'e e, bir yarış vardı, kısa vade yarışı. Telefon açtılar ilgilileri de Gökhan Bey dedi ki işte atı koşuyoruz. Geldim ben dedim ki atı bana versen de ben o yarışta ata binmem. Nasıl işte at favori falan işte kısa vade sekiz çok kolay kazanacak, rakipler düşük. Ya ben oranın çiminde bilmem kardeşim. İzmir çiminde Kafkas'tan sonra ben bilmemişim de asla bilmem yani. Atı bana versen de o içimde bilmem dedim yani. Açık ne söyledim. Çünkü ben canımı yerde bulmamışım. Hocam korku filmi gibi ya.
O yüzden dedim aslında ben, bana soracak olursa ben götürmem atını. Niye? Çünkü at ileride önünde bir e, grup bir var. Veli Efendi koşusu var. Orada da at şanslıdır. Bir önceki yarışta koşup Kahramanoğlu'nun arkasında ikinci olmuşuz. Orada da aksilikler yaşadık. Son anda kurtuldu geldi. Lakin Tunç Siper çok kaprisli bir at. Çok zor bir at. Dün yani elimde gelen her şeyi yaptım. Geldi yapıştı. Ahmet'in attı biraz direndi hemen küstü. Yani Kahramanoğlu hemen biraz direndi hemen küstü. Yani mücadele bile giremedik yani. Kısa bir sprinti var ama çok kaprisli bir at. Yani böyle e, nasıl diyeyim e, yarışın içinde o kadar zorluyor ki keyif veren bir at değil yani öyle söyleyeyim. <laughs> Açık net söyleyeyim. At tabii kaliteli mi kalitelidir. Veli Efendi koşusu Kurtel'in yavrusudur. Kurtel de ben kazanmıştım Veli Efendi koşusunu. E, Kurtel gibi koşmuyor yani. Biraz daha kaprisli, biraz daha böyle büyük atlar bazen böyle starlar oluyor ya, kaprisli oluyorlar. Ben hariç tabii. <laughs> Ben onu söyleyeyim. Başta söyleyeyim, biraz sonra demez, sen, sen de öylesin demesin. Dolayısıyla yani e, Tunç Siper de tabii kaliteli at, çok iyi. Kaliteli olmasa grup biri. E, tabii Kahramanoğlu dört yaşında, bu sekiz yaşında yıpranmış attır vesaire. Şimdi dört yaşında olsaydı o zaman Kahramanoğlu'yla beraber o zaman aynı dünkü yarış gibi olabilirdi işte. O zaman çok güzel bir mücadele olurdu. Gene güzel bir macera oldu. E, Ahmet'i ve e, ilgilerini, e, Kahramanoğlu'nu tebrik ediyorum. E, böyle atlar, özel atlar. Umarım yıllarca hep böyle izleriz, koşarız beraber, bineriz, gideriz, geliriz yani. Bunlar hepimizin, şampiyonlar hepimizin, camianın atlarıdır yani, ülkenin atlarıdır aslında. Hep birlikte biz bunları korumamız lazım kardeşim, her anlamda.
Evet, önce Ahmet Çelik, sonra Selim Kaya, iki usta jokeyimizi dinledik. Şimdi de e, gelecek nesillerde, e, gelecek jenerasyonlarda adından sıkça bahsettirecek bir aprantimiz sevgili Salih Çelik kardeşimizle e, beraberiz. Sevgili Salih gerçekten e, yarışçılığı bilen bir aileden geliyor. Seyislikten geliyor. Çocukluktan beri atlarla iç içe. Bu da tabii onun için büyük bir avantaj. Yaklaşık bin kere koştu. yüz kırk tane kazandı. yüzde on dört gibi çok iyi bir kazanma yüzdesi elde etti. Ama tabii ki de hiç şüphesiz ilk kazandığı grup koşu onun için unutulmazlar arasındaki yerini çoktan aldı. Cahide koşusunda harika bir performans gösterdiler Keskin Kuş'la birlikte. Şimdi sözü genç yetenek Salih Çelik'e bırakıyoruz. Bakalım Salih Çelik neler söylemiş.
Ya bizim bizim için de biraz daha sürpriz oldu. Bizim atımızın e, daha çok kum yapabileceğine inanıyorduk. Ve bu yarışta çimi yapabileceğini de gösterdi bize. Daha önce çimde kazanmıştım ama kumdaki e, şeye aksiyonları daha akışı daha iyiydi. Kumda e, çimde de kazanmayı bildi. Yarışa gel, gelecek olursak güzel yer tuttuk. Güzel yerden çıktı ve bizi de mahcup etmedi. Güzel kazandı.
Tabii ki babamın emeği, kardeşim, kendi kardeşim bakıyor, kardeşimin emeği, diğer amcalarımın hepsi birlikte çok güzel bir ekip olup çok güzel hazırladılar bu yarışa. Ve güzel bir birincilik elde etti. Kutluyorum herkesi. Teşekkür ederim. Ya şimdi bu yarış biraz da kalabalık olan bir yarış. Herkes atını denemek için, herkes kazanmak için koşa, koştuğu bir yarış. Önemli bir yarış. Tayların, dişi atların önemli bir yarışı. Bu yarışta en önemlisi iyi yer bulmak. Bu yarışta çoğu zaman iyi yer bulamadın mı kaybetme şansın artıyor. Ben de kafama kodlamıştım. Ön grupta bir yeri bulabilirsem çok iyi olur diyordum. Ha, babam zaten yarıştan önce çok bir şey söylememişti bana. Yakın olur, kapanabilirim diye, heyecan yapabilirim diye söylememişti. Çok şükür güzel bir yere konumlanabildik. Atımız güzel çıktı starttan. Güzel yerimizi aldık. Zaten dokuz yüzlerden sonra da atımın güzel yerde ve güzel cevap verdiğini görünce kazanacağımı orada anlamıştım zaten. Biraz daha acele etmeyip dört yüzü bekledim. dört yüzlerde de içeriden açılınca içeriden güzel bir atakla avansı alıp öyle de kazanmayı bildi. Güzel yarış oldu yani. Ya tabii e, çok güzel <laughs> geldi diğer atta. O at da benim daha önceden bindiğim bir attı ve o ata binmek istiyordum normalde. Olmadı. Kısmet bizim ata oldu. E, sahipleri Ferit abime söz vermişti. Ve ben de bizim ata bindim. Yani sonunda son aksiyonda geldi, geçemedi. Kazanan ben oldum. <laughs> Ama geçseydi çok üzülebilirdim yani. Benim bindiğim kendi atım beni geçti. O e, bindiğim on yarışta ayrı ayrı yani hikayeler, ayrı ayrı sevinçleri vardı. Hepsine de ayrı kutluyorum ekiplerini. Çok güzel yarışlardı. Tabii e, Hartit Konya Ereğli Belediye Başkanlığı koşusuydu. O da güzel kazandı. Sahibine teşekkür ediyorum. Her yarış bana fırsat veriyor. Her yarış bindiriyor beni. O ata da çok şükür yanıltmıyoruz da mahcup da etmiyoruz. Çoğu yarışta da güzel dereceler elde ediyoruz. Aralarından daha da beğendiğim bir at daha var. Ya mesela yarın da biniyorum kısa vadede. Glitter Wings. Kocaeli Bursa tarafında koşup Ankara'da gelip orada da o kaba kumda normalde her atın başara, başaramayacağı bir şey. İlk geldiği yarışta o böyle sert rakiplerinde kazanmak ve kazandı da mahcup da etmedi. Biz şu, yarın yine koşuyor kısa vade. O yaştan sonra güzel yarışlara, daha güzel yarışlara gideceğine inanıyorum. Çok güzel bir at. Ben onu da çok beğenmiştim. Ya ben buna söylüyorum her zaman. Ne kadar çok stres yaparsan, ne kadar heyecan yaparsan o kadar çok hata lüksün daha da çok artıyor. Yarışta eğer iyi jokey olmak istiyorsan her zaman daha çok sakin kalman lazım. Ne kadar sakin kalırsan o kadar daha çok e, daha iyi düşünmeye kararın olabiliyor. Daha iyi düşünebiliyorsun. O yüzden ne kadar sakin olsak o kadar iyi olur. Yok, <laughs> pek fazla sakin değilim. Normal hayatta bazen hemen erken kızabiliyorum ve sinirlenebiliyorum ama sonrasında çok pişman oluyorum. Öyle bir sorunum var benim. Yarış öncesi yani daha çok şey yapmayı seviyorum ben. Böyle uzanıp yukarıya bakıyorum, kendi kendime hayal ediyorum. Önce bir yarışları iz-, atların yarışlarını izliyorum. Hangi at nasıl koşacak, hangisine nasıl binmeliyim, rakibim hangi yerde gidiyor, hangi konumda pozisyon, pozisyon alıyor. Sonrasında böyle uzanıp genelde jokey odasında böyle koltuğun üstüne uzanıp böyle, e, onları düşünerek, e, kendimi geçiriyorum. Hangisini nasıl yapsam daha iyi olur, onları düşünüyorum. Yani mesela Cahide koşusunu bir hafta önceden hep hayal ediyordum nasıl olacağını. Yani az çok nerede konumlanacağımı hayal ediyordum ve Nitekim aynısı da olmaya çalıştı yani. Aynı, evet, hemen hemen aynısı oldu.
Hemen hemen aynısı.
Bir önceki yarışında da Grup üç vari koşu koşmuştu kum yarışında. Çok güzel bir üçüncülük elde etmişti. Sonradan iki rakibin dışarıdan gelen iki erkek rakibinin birbirini sürükleme, sürüklemesi sonucunda e, üçüncü oldu. Çok güzel koştu. O yarışta da kendini belli etti. Yani bir sonraki yarışımız Haralar koşusu. Ben o yarışta da çok güzel derece elde, elde edeceğine inanıyorum. Çok yani yürekli, çok kabiliyetli bir kısrak. Çok güzel ilerisi olacak olan bir kısrak yani. Çok, çok güzel yarış yapacak. Bir sonraki yarış daha az heyecan yapıp, daha iyi idare edip e, güzel e, üç yüz metre bir simit atıp kazanmayı hedefliyoruz. Yok, baskı yaratmıyor, daha çok bir özgüven veriyor. Daha çok bu sefer her ata kazanma hırsıyla, kazanma özgüveniyle biniyoruz. Tabii bu yüzde on dörtte ben bir şeye bağlıyorum. Şimdi bu yüzde on dörtte benim ek-, ekip olarak babam olsun, menajerim olsun. Menajerimi ben abimden öte görüyorum. Çok seviyorum Ahmet Taş'ı. Onun desteği, babamın, diğer amcalarımın, herkesin, tüm dayılarımın, hepsinin benim tüm ak-, akrabam sağ olsun. Hepsi benim için çaba sarf ediyor. Ayrıca yani çok sevdiğim abilerimden Mehmet İlekli olsun, at sahibi o da. Çok fazla benim için şey yapıyor yani benim için destek vermek için her şey yapıyor. Yani diğer abi-, abilerim olsun, çok, çok fazla destek verenim var. Sağ olsun, ben de onların desteğini yani, e, daha çok üstüne katarak daha iyi yerlere getirmeye çalışıyorum. İnşallah daha da iyi olacak. Hepsi, hiçbirini mahcup etmeyeceğim inşallah. Hepsinin desteğini tam gaz ileriye kadar götüreceğiz inşallah. Yani iki üç hedefim var. Şimdi ilk olarak bir sonraki sene Gazi Koşusu'nu binmek. Çok isterim. İkinci olarak da şu an biraz vize işlemleri sıkıntılı. Bir vizeyi çıkardıktan sonra dışarıdaki birkaç antrenörle görüştüm. İsmail abi, Tolga abiyle görüştüm. Tolga abiyle görüştükten sonra, e, vizeyi aldıktan sonra önce Almanya sonra da Fransa'da binmek istiyorum. Çok istiyorum. Yani yurt dışında da bir binme tecrübesi olsun.
Evet, bu haftalık da bu kadar. Ahmet Çelik'e, Selim Kaya'ya, Salih Çelik'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sizlere sevgiler. Haftaya görüşmek üzere.